Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlarım, kardeşlerim hoş geldiniz. Allah nasip ederse bugün üniversite sınavları açıklandı. Ardından seçim YKS, ardından tercihler yapıldı. Tercihler de açıklandı. Artık üniversitelerimiz belli. Kim nereye gidecek, hangi ilin hangi üniversitesi belli oldu. Eskiden üniversitelere Darülfünun denilirdi. Yani fen ilimlerinin toplandığı alan. Hani bizde vardır ya Darül İslam, İslam'ın yaşandığı alan. Orada fennin, yani fenni ilimlerin, fizikten, kimyadan, biyolojiden, matematikten, mantıktan, bütün ilimlerin aslında yaşandığı, toplandığı alandı. Bu tabirin içinde barındırdığı bir mana vardı. O mana da cemiyete, topluma yararlı birey yetiştirebilmekti. Aslında yararlı bireyden de kasıt o birey o topluma bir şey katacaktı. Ne katacaktı? Bugün onu konuşacağız inşallah. Şair ne güzel söylemiş. Yandı kitap dağlarım bana bir hal oldu. Sonunda bana kalan yalnız ilmihal oldu. Hayatımızın belli dönemleri var. Belli dönemler, o dönem öyle bir dönemdir ki diğer bütün hayatımızı etkiler, tetikler. Bu dönemi iyi geçirmek şarttır, elzemdir. Dini vecibelerimizi yerine getirmek için en, en, en sağlam olduğumuz dönemdir. Ve bu dönemde dini vecibelerin oturması sağlanır. Gençlik dönemi. Gençliğin içinde barındırdığı ruh, heyecan, aksiyon, amel, yani ilmi amele dönüştürme dönemi bir nevi. Ama gençlikte de şu vardır ki bir o kadar kanımız hızlı akar, bir o kadar hisse nazırızdır, bir o kadar hemen olsun bitsin isteriz. Kardeşlerim, üniversiteyi öyle bir değerlendirmek lazım ki, üniversiteyi öyle bir konumda, öyle bir yapıya dönüştürmek lazım ki, öyle meselelerle kendimizi tekmil etmemiz lazım ki, bu meseleler bizim diğer bütün hayatımızı müsbet yönde, Müslümanlığımızın, dinimizin vecibelerini yaşayabileceğimiz bir konumda bitirebilelim. Çünkü zaman geçiyor. Aslında zaman geçmiyor. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizin bir sözü var. Geçen zaman değil, ömürdür. Biten zaman değil, ömürdür. Bir şeyi üniversitede olsun, normal hayatta olsun, bir şeyi başaramazsın. Uğraşırsın, çabalarsın, tekrar başarırsın. Para kaybedersin, uğraşırsın, çabalarsın, tekrar kazanırsın. Üniversiteyi kaybedersin, uğraşırsın, çabalarsın, tekrar kazanırsın. Ama asıl musibet dine gelen musibettir. Dinini kaybedersen, Ömrün giderse nasıl geri getireceksin? Geri gelmez. O yüzden bugünden hemen üniversiteyi kazanan bütün arkadaşlarıma, kardeşlerime rica ediyorum. Şu sözü hayatlarında kendilerine düstur ittihaz etsinler. Muhammed Parisi Hazretleri buyurur ki, gafil insan der, falan filan işi yarın yapacağım. Ama bilmez ki bugün dünün yarınıdır. Arkadaşlar, olabilir. Hayatımız zor olabilir. Şartlarımız ağır olabilir. Sıkıntılar içerisinde bulunabiliriz. Ama asla ve asla üniversitede şunu demeyelim. Ya namazı da araya sıkıştırırım. Ya hele şunu da bir atlatalım, şu sınavı da bir yapalım, şunu da yapalım. Vallahi billahi söylüyorum, ben kendi yaşantımdan söylüyorum. Genetik mühendisliğinde namazı direkt merkeze koydum. En zor sınavlarım olduğu dönemde yine merkeze koydum. Ve namazı ikinci, üçüncü plana atıp da sınavlara çalışan, üniversitenin o yorucu temposuna çalışan insanların benden daha başarısız olduğunu bizzat müşahede ettim. Sizden öncelikle bunu istiyorum. İkinci olarak arkadaşlar, biz üniversiteye girdik, bitti veya uzattık veya bitirdik iş bulamadık veya bitirdik iş bulduk. Yani ne, nasıl, niçin, ne zaman? Bu soruların hepsine muhatap olduk. Gelecek kaygısına düştük. Ama çok önemli burası. Bizim bir şeyi kazanmamız ve bir şeyden de el etek çekmemiz lazım. Ne o? Mâzâ vecede men fekadehu ve mâzâ fekade men vecedehu. İbni Ataullah İskender Hazretleri Hikeme Atayi'de buyurur ki, Cenab-ı Hakk'ı kazanan neyi kaybeder? Cenab-ı Hakk'ı kaybeden neyi kazanır? Allah'ı kazanmamız lazım. Allah'ı. Derdimizin, tasamızın bu olması lazım. Bu olduktan sonra yaptığımız bütün ameller inşallah ibadet hükmüne geçer. Bu minvalde üniversiteyi ve üniversitenin içerisini düşünürken size 4 madde anlatacağım. Bu 4 madde bütün aslında hayatımıza da tekmil verecek inşallah. Arkadaşlar 1. Kalp ve mide dairemiz. Üniversitede midemizi neyle besliyoruz? Müslümanca, mümince besleyebiliyor muyuz? Hani derler ya, ağzına giren şey sensindir. Bu çok önemli. 2.
Kalp dairemiz. Kimle oturuyoruz? Allah Teala buyuruyor, salihlerle beraber olun. Salihlerle beraber miyiz? Bu o kadar önemli ki bizi biz yapan şey bu olacak. Müslümanca kimliğimiz burada belli olacak. Müslümanca tekmilimiz burada belli olacak Allah'ın izniyle. Bu çok önemli. 3. Şimdi biz üniversiteye geçtik artık. Aileden, akrabadan ilişkimiz nasıl olacak? Yani ilişkiyi kesecek miyiz? Sılah-ı rahim, sılah-ı rahim, sılah-ı rahim. Çok önemli. Dikkat etmemiz lazım. 4. Şehir ve ülke. Şimdi politik meseleler, siyaset, günlük yaşantıda aktüel haller, bunlar hiç bitmez. Hele Türkiye ise hiç hiç bitmez. Bunlardan aklımızı, zihnimizi ne kadar arındırırsak o kadar kâr inşallah. Allah'ın izniyle. Ve son olarak dünyaya dair hadiseler. Efendim 3. Dünya Savaşı çıkacak. İşte şurada şu olacak. Burada bu olacak. Ne yapalım? Şimdi Nasrettin Hoca'ya soruyorlar. Hocam kıyamet ne zaman kopacak? Hoca diyor ki hangi kıyamet? Hocam diyor kaç tane kıyamet var? Diyor kıyamet ikidir. Biri büyük, biri küçük. Hanım ölürse küçük, ben ölürsem büyük kıyamet. Yani burada bizim kendi kıyametimiz, bizim kendi sonumuz, bizim kendi Rabbimizi bulma, bizim kendimiz olma, kendiliğimiz, bunlar hepsinden önemli. Ve bu anlattığım siz yani maddelerde en önemlisi kalp ve mide dairesi. Midemiz ve kalbimiz ikisinin tam bir sistemde çalışması, beraber çalışması, Allah için çalışması. Bunlara dikkat edeceğiz. Bu döneminizi, içinde bulunan şartları güzel geçirebilirseniz Allah'ın izniyle yarın öbür gün ruzu mahşerde vereceğimiz hesabın da kolay olacağı, İnşallah Rabbimin cennetini kazanacağımızı Allah'ın izniyle ümit ediyoruz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.